Evet arkadaşlar, şimdi size beraber bir tane taktik göstereceğim arkadaşlar. Bu taktik sayesinde bir şey göstereceğim. Bibi çıkardım ben. Şimdi buraya gelip hemen give legendary. Evet arkadaşlar, bunu yazıyoruz. 3 kere bastık. Son istediğimiz karakteri yazıyoruz. Buraya küçük harfle. Ben Leon istiyorum. Leon. Büyük harflerle free yazıyoruz. Arkadaşlar bir saniye, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi bastım. Şimdi tam tersi. Free Leon. 1 2 3. Tamam. Şimdi ne kupa yolu ya. Pardon, yanlışlıkla bastım, özür dilerim. Şimdi ad rengini sarı. Bunu da bu yapıyoruz arkadaşlar. Konumumuzu United Kingdom değil. Aşağıya geleyim ben. Finland yapıyoruz arkadaşlar. Bakın tam ortada. Konum için bu değil. Bu. Finland yapıyoruz. Görev gelmiş arkadaşlar. Ben şuna bakayım. Bayağı bir görev gelmiş. Bakayım kutu varsa ben şunu alırım inşallah. Arkadaşlar ben şimdi birer kutu kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bayağı bir şey yaptım. Arkadaşlar hatırlıyor musun? Burada görevler vardı. Şimdi arkadaşlar ben bunların ikisini yaptım. Şimdi hadi bakalım açıyoruz. İnşallah destansı bir gelir arkadaşlar. Çünkü o bayağı vuruyor. Düşünsenize bir de o geliyormuş. Arkadaşlar basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar inşallah çıkar, 3 yazar. 3 yazdı arkadaşlar. 1. Gözlerimi kapatıyorum. Pardon, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bayağı eksildi şimdi o da. Bunu açsam mı? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 yazsın, 3 yazsın. 3. Aha 3 yazdı. 1. Gözlerimi kapatıyorum. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Birisine bakayım dedim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bana arkadaşlar ayda bir çıktı. İnanmıyorsanız. Bakın burada güç puanı 0. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.